iki bin yirmi model Honda Civic Prins Technomax L P G montajımızı bitirdik. Şu an aracımız L P G'de çalışıyor. L P G enjektörlerimiz burada metal ayakla sabit bağlı. Gaz filtremiz, M A P sensörümüz, elektronik beyin yine her zamanki gibi aracın iç kısmında. L P G regülatörümüz akünün arka kısmında aşağıda. Kaputu açtığımız zaman yine her zamanki gibi montajımızla alakalı L P G'de ortada dökük dağınık hiçbir şey görmüyoruz. Şu an aracımız gazda saat gibi çalışıyor. Müşterimizin isteği doğrultusunda düğmeyi buraya konumlandırdık. Aracımız şu an altmış altı bin kilometrede. L P G dolum noktasını benzin kapağının olduğu yere sabit dolum olarak montajını yaptık. Herhangi bir aparata ihtiyaç olmadan sabit bir şekilde yakıt alıyoruz. Bu araçlarda ince hissetme olduğu için mecburen yüksek atmaması için bagaj halısıyla orijinalliği bozmamamız için yüz seksenlik kırk üç yüz seksenlik tankımızı taktık. Şu an aracımız L P G'de. Müşterimize teşekkür ederiz. Bol tasarruflu günlerde kullanmasını dileriz.